Bu ne? Ha? Daha sunumları el yazısıyla mı yazıyorsun? Ha? Çık da alsana. Öğretemeyeceğim sana herhalde. Geleceklermiş.
Boş ver, her gün söylüyorlar onu.
<laughs> Neymiş o ya? <laughs> Gebertirim sizi. İşinizi yap dönün, gebertirim sizi.
Ha. Yani bir saniye, Papua Yeni Gine mi? Yani nerede kalıyor orası? Ha. Yani bana biraz uzak geldi de.
Telefona ver.
Tam olarak evet. Ha, yani ha, anladım. Ada olan. Ha. Cey durur musun? Bir uzak dur. Pardon. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Ben önce bir senaryo okuyayım. Daha sonra da bir haritaya bakayım. Ona göre size haber vereyim, olur mu? Tamam, teşekkür ederim. Teşekkürler, teşekkürler. CC, sana şu an dünyanın en güzel sırrını vereceğim. Hazır mısın?
Saçmalama, sır falan verme bana.
Ben CC söylemem lazım.
Saçmalama sır. Git şuradan, peşimden gelip durma.
Lütfen CC, hayır gerçekten söylemem lazım. CC lütfen.
Aa, Güliz git.
CC, CC söyle.
Hayret. Git. Git şuradan. Sen laf mı dinliyorsun? Ha?
CC, Yeni Gine'den iş teklifi aldım.
Efendim? Ne işi, ne teklif aldın söyle bakayım.
Reklam filmi, Orgatte reklamında beni görüp çok beğenmişler.
İlginç. Papua Yeni Gine. Biliyor musun peki, bilgin var mı o ülkeyle ilgili? Yani nerede olduğunu falan biliyor musun?
Ama CC bak kimseye söylemiyorsun tamam, bak ben daha karar vermedim ya sır. Aman ne sırrı ya? Zaten ben sır tutamam ki. Arkadaşlar! Arkadaşlar, Papua Yeni Gine'den oyunculuk teklifi aldım. Reklam filminde oynamaya gidiyorum. Alkış! Alkış!
Gülizci, çok tatlı gerçekten. Hatırlıyor musun? Orgatte reklamında hiç kimseyi bulamamıştık da oynatacak. Son dakika seni oynatmıştık.
Evet, evet.
Ama şey çok enteresan yani nasıl bir cevher gördüler ki sen de böyle ta Papua Yeni Ginelerden seni arıyorlar.
Yani Deren Hanım düşünebiliyor musunuz? Organik kız rolü için ülkelerinde aramışlar taramışlar benim gibisini bulamamışlar. Yani illa da beni istiyorlarmış.
<laughs> Nasıl bir yokluk varsa.
Değil mi?
Evet.
Neyse başarılarının devamını diliyorum Gülizciğim.
Teşekkürler.
Arkadaşlar 5 dakika sevinelim. Sonrasında gerek yok artık. Hadi işinizin başına.
Evet.
Gitsenize beni.
5 dakika seviniyoruz.
Tebrik etmeyecek misin?
Aa, tebrik ederim Gülücüğüm. Çok mutlu oldum Orgat'te.
Vallahi bugün o kadar keyfim yerinde ki. Ama sağ ol, senin sayende. Sen olmasan hiçbir şey yapamazdık.
Estağfurullah canım. Yani iki ailenin hiç anlaşamayacağı çok ortada, çok bariz de biz de elimizden geldiğince alışmaya çalışalım bari.
Abi, bu arada ben babama haber vereceğim. Biraz ani oldu ama yetişebilir mi?
Babam gelmez zaten Emre. Siz evlendiğinizi söyleyin de düğünden hiç bahsetmesin.
Niye gelmesin canım? Yani annem yüzünden mi?
Gelmez Emre, babam işte gelemez yani.
Allah Allah, niye gelmesin abicim? Ya bir tane oğlu evleniyor. Ya gerekirse düğünü iptal ederim, tamam mı? Hem ben çok özledim onu. Abi, bilmediğim bir şey mi var?
Emre, babam yurt dışına tatile gitmedi. Tedaviye gitti.
Tedavi mi? Sen ne diyorsun abi?
Akciğerleri iltihaplanmış babamın. Hayati tehlikeyi atlattı da uzun sürecek bir tedavi.
Ya sen nasıl saklarsın benden bunu ya? Ya sen bana nasıl söylemezsin?
Babam bilmeni istemedi Emre. Aslında ben de...
Abicim tamam. Tamam, konuşmayalım.
Emre!
Tamam abi tamam, konuşmak istemiyorum.
Emre!
Kalk tebrik et. Arkadaşını tebrik et, kalk. Can Bey gelin.
Emre!
Ben ayrıntılı bir dosya hazırlayıp yolluyorum size. Görüşürüz. Gel, hoş geldin, gel.
Hoş bulduk. Neymiş bu Amerika ile ilgili olan konu?
Ya şöyle ki... Ne oldu ya, senin canın sıkkın gibi?
Bu aralar hayatımda her şey karmakarışık.
Ha, Leyla ile Emre'nin nikahı falan bayağı telaşlı tabii. Sonra da sıra sizde herhalde.
Biz aslında Yıldırım nikahıyla hemen evlenirdik ama... onlar bizden önce davrandılar. Yani önce onlar evlendiler. Sonra biz gittikçe...
Gittikçe?
Yo. Önemli bir şey değil. Sen ne söyleyecektin? Neymiş o sürpriz?
Ben <laughs> Ha sürpriz. Amerika'da bir yayın eviyle anlaştım.
Çok güzel.
Bizden 10 kitaplık bir paket istediler. İngilizceye çevirecek ve yurt dışında satılacak.
Müthiş bir haber.
Ben de senden bahsettim.
Süper.
Ve seninle ilgileniyorlar.
Çok iyi.
Seninle.
Çok iyi haber.
Seninle ilgileniyorlar. Kitabın.
Benimle. Benim kitabım.
Kitabın senin.
Benimle ilgileniyor.
Evet, seninle.
Benim kitabım Amerika'da basılacak. <laughs> Benim kitabım böyle Amerika'da okuyacaklar. Böyle sayfaları çevirecekler. Benim kitaplarımı basacaklar. Yani benim elim ayağım titriyor. Şaka gibi, inanamıyorum.
Çok güzel. Tamam tamam, sakin ol.
Yo yo, sakinim. Öyle bir anda her şey yapınca.
Otur, bir su falan ister misin?
Yok yok yok, iyiyim. Bayağı ben şu an yerimde duramayacak gibiyim de. Aynı zamanda gerçekten de benim Amerika'da kitaplarım okunacak yani. İnanılmaz bir şey. Yo yo, iyiyim gayet iyiyim.
Tamam.
Oturabilirsin. Yani o zaman benim çok vakit kaybetmemem gerekiyor. Yani şu anda sürekli ben vakit kaybediyor gibi hissediyorum kendimi otur otur. Yani çok heyecanlandım. Benim kaybettiğim sürede belki de 3 tane cümle yazmışım ben şu anda.
Evet ama bir an önce çalışmaya başlamamız lazım. Yani 3 günde 20 sayfa yazmak zorundasın. Ha, yapamayacaksan falan uğraşmayalım boşuna.
Neden yapamayayım?
Yani yazmak ciddi konsantrasyon gerektiren bir şey. Daha önce bahsetmiştim sana. Can biraz dikkatini dağıtıyor gibi.
Hayır. Hayır yani Can benim konsantrasyonumu bozacak hiçbir şey yapmaz. Hele ki bu kadar önemli bir konuda. Yok.
Tamam o zaman. Ya madem Can da dikkatini dağıtmıyor senin, bir an önce başlayalım. Ama önce bir yemek yiyelim mi? Hem konuşuruz.
Hayır. Hayır, benim hemen masama gidip çalışmam gerekiyor.
Ben babamı emeklilikte dünyayı geziyor zannediyorum değil mi? Adam meğerse canıyla uğraşıyormuş, haberim yok.
Emre babamın benim bildiğimden de haberi yok ki. Yani ben onunla hiç konuşmadım bu konuda.
Aynı şey değil abi. Sen yine onun durumundan haberdarsın biliyorsun. Yahu benim de babam. Sen benden böyle bir şeyi nasıl saklarsın abi?
Biliyorum Emre, senin de baban ama... Emre babam, yani Aziz Bey istememiş Emre bilinmesini. Sana söyledim, bana da Metin söyledi zaten.
Sen de bana söylememeyi tercih ettin öyle mi? Sen kendini hala haklı görüyorsun. Pes ya. Gerçekten pes.
Ay ne dedi o? Çocuk mocuk bir şeyler dedi. CC yoksa Leyla hamile olmasın?
Hamile değil, hamile değil. Hamile ne diyor? Bir saniye susarsan artık bir odaklanmaya çalışıyorum.
Ne oldu, kim hamileymiş?
Hamile falan değil, hamile falan yok Deren Hanım. Hamile ne diyor? Yani kardeşler arası çek yazma var ya hamiline. Onu söylüyor. Yani bir susarsanız artık odaklanmak istiyorum. Bir susun.
Bakın odaklanmaya çalışmayın. Pardon. Bu Divit Bey biraderleri anlamak çok zor. Çünkü bunlar batılı tarzda eğitim aldığı için kelimeleri de yuvarlıyorlar biraz.
Muzacığım sen nereden çıktın acaba?
<laughs> Vallahi hayırlı bir iş için geldim diyebiliriz. Çünkü bir teklifte bulundum ve geri dönüş alamadım henüz.
Evet ama şimdi böyle herkesin içinde olmaz değil mi? Gel biz seninle çıkalım.
Zaten çıkıyoruz ya.
Düğün diyor, düğün.
Evlendi ya onlar. Düğün mü yapacaklarmış şimdi?
Bilmiyorum ki şu anda yani başı ağrıyormuş. Başım ağrıyor diyor. Başı ağrıyor galiba.
Ama Cece odaklanmıyorsun hiç. Odaklan, konsantre ol.
Tam odaklanıyorum. Bir saniye susar mısınız? Bu ciddi bir durum. Hayat memat meselesi, seni götürmemiz lazım. Beyninden ameliyat olman gerekiyormuş. Beyninden ameliyat olabilirmiş.
Ah!
Tabii. Aa!
Ay, ne söylüyorsun?
Ah! Ah! Can Bey'in beyninden ameliyat olması gerekiyormuş. Çok genç daha. Çok genç daha. Ah, ne yapacağım ben? Ne yapacağım? En yakın arkadaşımı kaybediyorum. Niye olması gerekiyor? Ha? Niçin beyninden ameliyat olması gerekiyor Can Bey'in?
Cece bence sen dudak falan okuyamıyorsun. Biz her seferinde niye sana inanıyoruz hiç bilmiyorum. Tamam hadi dağılın. Tamam işini başına.
Dedi. Beyninden ameliyat dedi.
Emre.
Dua et ya. Babama bir şey olmadı. Yoksa ben onun cenazesini de öğrenecektim değil mi?
Ya Emre yapma böyle Allah aşkına ya.
Hastalığını. Ya ben sana bunu yapsam ne olurdu? Doğduğuma pişman ederdin değil mi? Ne kötülüğüm kalırdı ne kalleşliğim. Ama Can Bey böyle istedi, böyle olacak değil mi?
Emre.
Babam istememiş bilinmesini diyorum sana. Ben anlatamıyor muyum sana ya?
Ya sağlık bu sağlık. Ben bu kadar hasta olduğunu bilseydim böyle mi davranırdım abi? Bunları mı yapardım?
İkimiz için de zor bir durum zaten Emre.
Senin için zor bir durum değil. Sen atlattın. Şimdi izin ver, yalnız kalmak istiyorum.
Tamam, ben odamdayım.
Evet Can Bey, nasılsınız?
İyi CC. Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Ben de onun için geldim zaten. Yalnız kalalım diye, bir konuşalım diye lütfen yani öyle şey yapalım. Oturalım. Lütfen Can, oturalım konuşalım lütfen. Buyur tabii ki. Otur konuşalım. Bu konular böyle oturarak konuşulacak konular değil. Evet, <clears throat> konuşalım. Ya, ben şunu bilmeni istiyorum ki Can, her ne olursa olsun bu süreçte ben senin arkandayım. Yani kafanı böyle şeyleri, kafa şey yapmayayım orada kafada. Yani bu süreçte arkanda olduğunu bilmek şey olur.
Ne süreci CC?
Bu süreçten bahsediyorum. Yani konuşalım mı bu süreci bir konuşalım güzel güzel, ha? Yani süreci şey var, bu süreci konuşalım.
CC.
Bir şey de yok gibi. Anladım ya şu anda pek yani bu kafalarda değilsin. Bu konuşma kafa şey konuşma şeylerinde değilsin. Daha sonra da konuşabiliriz ama şunu unutma yani ben her zaman senin yanındayım. Ne zaman istersen olur mu kafa? Efendim?
CC, çık biraz dolaş. Yayın evine falan git. Yiğit'i darla. Mesela.
Anladım. Yiğit'i darla. Anladım. Şu anda anladım ne demek istediğini. Tamam olur. Zaten ben de son dönemlerde ona böyle bir kafayı yani düşüncemi takmış durumdayım da bir gideyim bakayım, kontrol edeyim. Güzel, kafama yattım. Aa, yine kafa dedim.
Aklıma hiçbir şey gelmiyor ya. Sanemciğim biraz yaratıcı ol. Ah, benim sandalyem mi acaba rahatsız? Ne haber? Sandalyen rahat mı? Benimki daha rahat. Yok yok, ben yerimi yadırgadım herhalde. Şuraya mı geçsem acaba? Yok, benim deftere yazmam lazım. Bilgisayar benim algımı dağıtıyor. Benim konsantrasyonumu dağıtıyor. Ben buldum, buldum.
Ben kesinlikle burada yazamıyorum. Elim ayağım titriyor artık. Aklıma günlerden bir gün olmaz. Nasıl olur?
Sanem? Sakin. Ne yapıyorsun?
Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Tamam.
Yok, tek kelime bile yok.
Derin nefes alalım. Sakin olalım.
Ayağa kalk.
Tamam. Güzel. Her şey güzel olacak, merak etme. Sadece... Tamam, açabilirsin gözlerini. <laughs> 3 günde 20 sayfa yazacaksın. Ben de çevirisini yapıp diğerleriyle beraber göndereceğim. Her şey güzel olacak, tamam?
Her şey güzel olacak diyorsun, bana hiç yardımcı olmuyorsun şu anda. Ben gerçekten yazamayacağım galiba, yapamayacağım ben.
Hayır hayır, yapacaksın ya. Ya daha da heyecanlandırmak istemem ama gerçekten çok büyük fırsat sana.
Yapacağım. Ben okumayı yazmayı unuttum şu anda senin sayende.
Tamam.
Elim ayağım titriyor gerçekten.
Sakin. Tamam, sakin. Motivasyon amaçlı.
CC?
Kediler hep böyle kaçıyor.
Yiğit, ben bir CC'ye bakayım, geliyorum.
İtfaiyeyi aramak lazım böyle durumlarda. Hay Allah ya.
Gel buraya. Ne oluyor?
Ha? Olay mahallinden uzaklaşıyorum şu an.
Aa, bir dakika ya, ne olay mali? Ne oluyor anlatsana.
Nasıl ne oluyor görmedin mi? Görmedin tabii, olayın içindeydin çünkü. Göremezsin ki. Ben gördüm. Keşke görmeseydim ama.
Tam olarak neden bahsediyorsun, ben anlamıyorum.
Hani öyle sarılmalar falan ha. O Yiğit sana... Niye öyle sarılıyor? Böyle bir sarılıyor, kokluyor falan saçını. Bak söyledik ki şimdi sinirleniyorum. Sinirlerim tepeme çıkıyor.
Ay ne alakası var ya, dostça bir sarılmaydı sadece. Abartma.
Dostça sarılma bu. Dostça böyle hareketler yok. Dostça sarılma bu. Düz. Böyle karşıya bakar dostça sarılma. Kokluyor. Sinsi o adam, evet. Sinsi, onun bir planı var. Amacı var. Ben insanın gözünden anlarım, öyle bir şey var. Mis gibi işim vardı yukarıda. Niye bıraktın geldin buraya?
Yeter ama. Bir de sen çıkma şimdi başıma. Ayrıca ben sana çok güzel bir haber verecektim. Söylemeyeceğim şimdi.
Söyle hadi. Hadi söyle. Sanem söyle. Çatlarım ama sonra. Söylesene Sanem. Söyle. Söyle.
Bağırma, bağırıp durma artık, tamam söylüyorum.
Tamam söyle hadi söyle lütfen. Lütfen söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Amerika'da bir tane yayın evi benim yazılarımı çok beğenmiş. Belki kitabım Amerika'da basılabilirmiş. CC.
Biliyordum. Biliyordum. Biliyordum evet böyle bir şey olacağını biliyordum. Başarılı olacağını biliyordum. Bravo. Bravo tebrik ederim başarılı olacağını. Evet güzel güzel portakal, taze portakal çiçeği hoş evet. Hacim vermiş böyle bir parlaklık gelmiş. Şampuanın markası ne? Sanem?
Söylemeyeceğim.
Ha, şımarık şımarık hareketler hadi söyleme tamam. Güzel haber aldık güzel evet bravo. Çok güzel iyi çalışmalar hoş. Kolay gelsin. Bir şey olursa yukarıdayım.
Can Bey, bizim yıl dönümü.
Hı.
Tuğba'ya Turkcell Platinum sahnesinde konser için bilet alacaktım. Yani Can Bey malum ay sonu. Para suyunu çekti.
Ya Muratçım derdin bu olsun. Hemen Turkcell Platinum uygulamasına girer, senin derdini çözeriz. Bedava bilet ayrıcalığımızı senin için kullanmayacağız da kimin için kullanacağız? Şifreyi aldım bile.
Can Bey bu ayrıcalığı benim için harcayıp bitirmeseydiniz keşke.
Muratçım Platinum bilekte ayrıcalıklar bitmez, sen rahat ol. Ücretsiz vali ayrıcalığı, her ay ekstra internet, daha neler neler var bende. Sen konserin tadını çıkar.
Teşekkür ederim Can Bey.
Yiğit inanmıyorum. Çok güzel bir haber bu.
Aynen, bayağı uluslararası böyle.
Ay vallahi ben bile çok heyecanlandım.
Ha bak bunlar da Amerika'ya gidecek ilk kitaplar.
Hepsinin kitabı mı?
Evet, oradaki ortağım ilk kitabını yazan yazarlar için bir fon var. Oraya başvurdu.
Ne güzel.
Evet ama senin kitap dosyan da bunların arasında olursa daha güzel olacak tabii. Sonra ver elini New York.
Ay sen böyle konuşmaya devam edersen ben heyecanla hiçbir şey yazamayacağım.
<laughs> Yok yok tamam, güzel olacak her şey. Sen hatta bu akşam ofiste çalış istersen. Ben de yanında kalayım, yemek, kahve falan yaparım.
Yo yo, önce ben bir Can'ı görürüm, evde çalışırım ben.
Ha, tabii. Haklısın.
Sanem.
Can, bize tam senden bahsediyorduk.
Aynen, güzel bir haberimiz var sana.
Ha? Özellikle ikinizin birlikte vermesi gerekmiyorsa ben bilahare Sanem'den dinlerim. Biraz yorgunum, almaya geldim Sanem.
Tabii, haklısın. İyi akşamlar o zaman.
İyi akşamlar Yiğit, konuşuruz. Ne kadar kötü davrandın Yiğit'e farkında mısın?
Sanem inan bana olabileceğin en kibar halimdi.
Can bir gelir misin, biraz konuşalım mı? Can biz niye böyle olduk? Bir iyiyiz, bir kötü. Bir gergin, bir mutlu.
Bilmiyorum.
Sana bir haberim olduğunu söylemiştim ama hiç merak etmiyorsun, sormadın bile.
Kusura bakma biraz kafam karışık. Neydi haber?
Yiğit Amerika'da bir yayın eviyle ortak olmuş.
Kanada'da değil miydi ya onun ortağı? Kaç ortağı var ya bunun? Yani doğru söylediğine emin misin?
Evet eminim Can, lütfen beni dinler misin?
Dinliyorum.
Orası yani yayın evi yeni yazarlara bir şans tanımak istiyormuş. Benim de yazılarımı okumuşlar, çok beğenmişler. Eğer 3 günde 15-20 sayfa bir şeyler yazabilirsem kitabım orada basılabilirmiş. Yani ben çok mutlu oldum.
Deniz kenarında iskelede oturduğumuz geceyi hatırlıyor musun?
Nasıl unuturum?
Bana yazar olup Galapagos'a gitmek istediğini söylemiştin.
Evet. İlk defa sen anlamıştın beni, destek olmuştun. Kitabımı okumak isteyeceğini söylemiştin.
Şimdi bu hayalin gerçek oluyor.
Evet ama sen bundan rahatsız olmuş gibisin.
Tam tersi. Gurur duyuyorum seninle. Sen bütün hayallerini gerçekleştirebilecek kadar güçlü bir kadınsın. Sadece Yiğit'le olması benim sinirimi bozuyor.
Can neden bana güvenmiyorsun?
Dönüp dolaşıp güvene mi geldik?
Evet geldik. Sen eski sevgilinle haftalarca dip dibeydin. Projede ortak oldunuz, evde beraberdiniz, iş yerinde beraberdiniz. Sürekli yan yanaydınız.
Sanem.
Can haksızlık ediyorsun. Bana güvenmiyorsun, güvenmek istemiyorsun. Çünkü affetmiyorsun. Her şeyin üstünü örtüyorsun. Ne Emre'yi, ne anneni, ne beni. Belki de en çok beni.
Eğer parfüm meselesinden bahsediyorsan, yani onu vermenden, haklısın, ben onu hala anlamıyorum.
Ben bunu senin için yaptım. Seni kurtarmak için. Yine olsa yine yaparım. Parfüm nerede? Fabride değil. Nerede?
Nerede?
Burada. Bir parfüm her tende farklı kokar. Bu benim kokum. Bu senin kokun.
Sen hayatımda gördüğüm, dokunduğum, kokladığım en muhteşem varlıksın.
Bunu fark etmene sevindim Can Divit.
Ne giyeceksiniz davette Deren Hanım?
Yani çok ani oldu tabii ama dolaptan ayarladım ben bir şeyler. Odamda şimdi. Sen ne yaptın?
Ya benim iki tane var ama şimdi ben karar veremedim. Acaba size mi göstersem?
Göster bana, beraber beraber seçeriz.
Tamam, tamam o zaman öyle yaparız.
Nereye?
Buldum! Buldum burada. Buldum. Bulmaz olsaydım okuyunca biraz ürperdim ama buldum. Bu.
Ne buldun? Ne diyorsun Cece?
Evet.
Ne bağırıyorsun yine?
Can Bey'in hastalığını buldum burada. Frontal lob. Görüyor musunuz? Evet, Emre Bey konuşuyordu ya. Böyle odada ameliyat olması gerekiyordu falan filan. Bu işte bu. Dudağını okumuştum hatırlayın ya bu işte.
Gerçekten o kadar saçmalıyorsun ki artık. Yani kendin çalıyorsun, kendin söylüyorsun. İşin kötüsü kendin inanıyorsun. Kuruntu bunlar diyorum. Yok diyorum böyle bir şey.
Kuruntu falan değil. Bakın gelin bakalım birlikte belirtileri. Belirtileri arasında özellikle karakter değişiklikleri, agresif davranışlar şiddete meyil olarak görülmektedir diyor.
Saçmalama CC. Ne karakter değişikliği, ne agresifliği, nasıl şiddet emeği, ne alakası var Can Bey'le?
Can Bey'in İstanbul'a ilk geldiğindeki halini düşünün. Ha? Gayet sakin bir insandı. Daha sonra ne oldu? Fabriği dövdü, hapishaneye düştü, meyhanede kavga çıkardı. Şimdi Yiğit'e ha dövdü ha dövecek yani. Bütün belirtiler bunu gösteriyor. Bir şekilde onu ameliyata ikna etmemiz lazım. Evet, bunu da yapacak olan kişi kim?
Benim tabii ki. Beni de dövecek ama olsun, ikna edeceğim. Arkadaşım çünkü, dostum o benim.
Saçma sapan bağlantı kuruyorsun şu anda. Bugün odağımız Leyla ve Emre. Tamam mı? Onların düğünleri var bugün. Biz de seninle gidip yardım edeceğiz onlara. Tamam, yarın tamam ilgileniriz bununla. Yarın bakarız.
Benim can dostum hasta, benim can dostum hasta. Anlatabiliyor muyum? Dostum hasta. Şu anda Leyla Emre mi benim konum? Lütfen.
CC böyle bir şey yok. Üzülme diyorum işte sana artık.
Sen bana bir göstersene şunu. Sen de biliyor musun?
Merhaba.
Merhaba Yiğit.
Ben Sanem'e bakmıştım ama.
Sanem Can'la beraber. Biz de gideceğiz birazdan CC ile. Yardıma ihtiyaçları var mı diye bakacağız. Sen de istersen bizimle gelebilirsin.
Çağırma.
Olur tabii, gelirim.
Öyle mi? İyi o zaman odamda benim elbisem, onu alayım. Çıkalım, CC hazırlan.
Ben de gideyim elbisemi seçeyim.
Ben de hazırlanayım.
Ben de dışarıda bekleyeyim o zaman.
Bekle.
Bu ne ya? Sevgili Sanem, yazmak için sevdiğini bildiğim her şeyi ayarladım. Buzdolabı sevdiğin yiyecek ve içeceklerle dolu, çay demlendi termosta. Rahat çalış diye seni rahatsız etmemek için gidiyorum. Akşama kadar toplantılarım var. Ne zaman istersen ara. Biliyorsun bu kitap yayın evi için çok önemli. Bir an önce yetiştirmemiz gerekiyor.
Tamam, o halde sen rahat rahat çalış. Yani kulübe de bencillik etmiş oldum.
Hayır Can, gitmene gerek yok.
Yok yok. Yani yalnız kalsan daha iyi olacak. Odaklanman açısından. En azından bırakayım seni de çalış yani.
Tamam uğrama, ben buradayım. Hadi Sanem ya.
Can Bey ne kadar güzel bir gün değil mi? Yani insan hiçbir şeye sinirlenesi böyle canını sıkası gelmiyor.
Vallahi hiç öyle değil be CC. Bayağı kötü bir gün benim için. Böyle kafamda kargalar falan, hatta karga da değil o başka bir şey. Bayağı akbaba dolaşıyor şu an.
O karga mı akbaba mı ona bir karar vermek lazım Can Bey. İsterseniz bir MR çektirelim. Ben arayayım hastaneye, bir randevu alayım ha?
Ne MR'ı CC, ne diyorsun ya? Zaten o Yiğit denen heriften ben bir doz aldım. Bir de sen uğraştırma beni ya.
Evet ben de bir doz aldım. Böyle burnuma kötü kötü kokular geliyor. Koku konusunda kötü kokular geliyor yani o yüzden hiç merak etmeyin ama Can Bey. Ben bir önlem alacağım ona, merak etmeyin, olur mu?
Sen farkındasın yani durumun.
Farkındayım, farkındayım tabii ki. Zaten bizim gibi yakın dostların böyle arasında görünmez bir bağ olurmuş. Telepatik gibi. Şimdi siz ne hissediyorsanız ben hemen anlıyorum onu.
Keşke Sanem de anlasa işte o adamın güvenilmez biri olduğunu.
CC ben bir telefon açacağım. Tamam konuşursun.
Anlıyorum, anlıyorum. Çok iyi dost olduğumuz için anlıyorum. Siz orada sustuğunuzda zaten ben yoğunlaştım ve telefon açacağınızı anlamıştım Can Bey. Dost olduğumuz için telepatik var ya aramızda. Merak etmeyin Can Bey, o iş bende.
Masalsı bir şey olsun istiyorum. Daha önce kimsenin aklına gelmemiş bir şey olsun istiyorum. Hadi Sanem ya, çalıştır şu kafanı.
Dünyanın en güzel yazarı benim sevgilim.
Dünyanın en yazamayan yazarıyım ben şu anda.
Bir gelsene benimle, seni tanıştırmak istediğim biri var.
Kimmiş o?
Yazar sevgilimi aşırı merak eden çok eski bir arkadaşım.
Can ama benim yani yetiştirmem gerekiyor bunları.
Tamam biliyorum da restoran çok yakında bekliyor. Hemen gidip geleceğiz.
İyi tamam. Ama hemen döneriz.
Tamam.
Tamam. Kim ki o?
Görüşürüz.
Sanem? Ne yaptın? Aldın mı Can'dan defteri?
Hayır. Ben arıyorum, ulaşamıyorum. Yani telefonu kapalı. Okuyup okumadığını da bilmiyorum. Haberim yok. Okuduysa bile belki asılmasına izin vermeyebilir.
Bugün son gün ama ya. Yani seçtiğin 20 sayfayı İngilizce çevirip yollayacağız ama gecikiyoruz.
Yiğit. Can'ın izni olmadan ben böyle bir şey yapmam.
Nerede olabilir peki? Bir fikrin var mı?
Bilmiyorum. Kulübededir belki. Acaba ben gidip bir baksam mı?
Şöyle yapalım. Ben de seninle geleyim. Düğünde de zaten gerginlik oldu. Ben de hatalı davrandım, üstüne gittim.
Bilemiyorum, böyle emrivaki olmaz mı?
Yo yo olmaz. Yani ben kendi derdimi anlatayım. Hem kitabın senin kariyerin için ne kadar iyi olacağından bahsedeyim. Belki aramızdaki buzları eritiriz. O da anlayışla karşılar. Kitabı da kabul ederse ben alırım hemen geri gelirim. Hem zamandan kazanmış oluruz, ben de yollarım. Ha?
Tamam, olur.
Merak etme, hiçbir sorun çıkmayacak.
Daha nasıl bir sorun çıkabilir ki zaten?
Gidelim hadi. Ya merak etme.